Evet, herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben ee, bu sirkeli suyu kaç senedir yapıyorum ya. Sirkeli limonlu suyu böyle. Herhalde bir beş senesi var bunun. beş sene boyunca sürekli bunu yaparım. Limonlu su sabahları böyle. E, kendimde nasıl bir farklılık görüyorum da bunu yapıyorum. Öncelikle gerçekten cildimin parladığını hissediyorum. Limonlu su içmediğim dönemler ise cildim daha az parlıyor gibi geliyor. O yüzden ben limon suyu seviyorum zaten. Şöyle şundan da aslında bir yemek kaşığı da yemek kaşığı yerine tatlı kaşığı almışım. Şöyle bir tane de şu detoks lim sirkesinden, yani aslında bu kayısı sirkesi. Bunu dediğim aktar kendisi yapıyor. Bunu içiyorum. Bağırsakların çalışımında çok büyük bir etki yapıyor. Ben bunu içeyim. Daha sonra da kahvemizi içeriz. Evet, bugün kahvaltıyı Salih Bey hazırlayacakmış. Tabii ki de e, Sümeyye Hanım da yanında olacakmış.
Evet, hadi bakalım.
Evet, şimdi buyurun tabaklar Salih Bey.
Ne yapalım?
<laughs>
Ne hazırlayalım?
Şimdi buyurun Salih Bey, bıçak.
Ee, tabii ki hemen.
Şöyle bıraktım bıçağı da. Hı. Ne hazırlıyoruz? Şimdi şu tabağı bu masaya koyalım şöyle.
Şimdi bu masayı koyalım.
Heh.
Sonra şeyi başlatalım beraber.
Evet.
Hazırlayalım.
Hızlanma yok. Hazırla bakalım, yıka.
Hızlanma yok mu?
Yok hızlanma. Bugünkü hizmet senden.
Bir te, e, şey alayım.
Ne istiyorsun?
Tahta alayım bir tane.
Ya erkeklerin bu oyuna gıcık oluyorum ha. Ben tahtasız hallederim.
Tahta. Ama tahtası olur mu şey?
Aynı babam gibisin. O da öyle.
Fayans, fayans, fayans şey kırılır tezgah.
Hayır, elinde de doğrayabilirsin.
Bunlar yıkanacak mı? Yıkandı mı bunlar?
Evet, tabii yıkanacak.
Hı, tamam.
Biberler yıkandı.
Hı. Şunları bir
Hani erkekler gerçekten öyle. Siz de öyle mi? Siz de böyle.
erkeklere laf yok.
Peynir. Oradaki yeter mi sana, yoksa şuradan da vereyim mi?
Aha.
Tulum.
Yo, yeter. Yeter. E, tulum, tulum verebilirsin ama tulum peyniri.
Şey, şöyle peynirden de vardı. Annemin babamın verdiği köy peynirden. Ha bak, bunlardan da.
He.
Başka bir şey istemediğine emin misin?
Hı hı.
Ben peynir yemeyeceğim.
Niye yemiyorsun?
Canım istemiyor.
Peynir candır ya.
Ama neyse, ben de şuradan yumurtayı soyayım.
Aha. Hı hı. Sen de yumurtayı soy. Bundan sonra
Çay demlemedik çünkü
çay demlemedik çünkü e, o kadar geniş geniş yapmayacağız kahvaltıyı.
evet, zaten hiç yapmıyorduk.
Aha. Aynen öyle.
Salih'in kahvaltı hazırlayışına bakın şimdi.
Kabuğunu soyayım mı?
Kabuğunu mu?
Hı.
İyice yıkadıysan soyma.
Ya normal yıkadım iyice derken.
Bilmiyorum, sağlığımız sana emanet Salih.
Dur bir dakika. Sen bazı
Çok şey yapmam. Ben normalde yumurtayı şey de severim.
yumurtayı mı?
Mantıyı, salatalığı.
Ben bahçeden topladığım zaman e, sebzeleri falan böyle yıkamadan yiyorum ve meyveleri dalından.
Çok yanlış.
Salih kızıyor ama kayınvalidem dün, Safiye anne ne dedi o gün sana?
Ne dedi?
Oğlum bizim ilaçlı meyvelerimiz ilaçsız.
İlaçsız da olsa o tozlu olur. Tozlu yani ortamın tozunu çeker. Hani anladın mı?
Hmm, yumurta bana bir tane koy.
Toprak olur. İlla ilaç var diye yıkamıyoruz biz.
Tamam. Bana bir tane yumurta koy sadece.
Tamam.
Tamamdır. Başka ne yapacaktık?
Başka zeytin koyacağız.
Zeytin, siyah zeytin istiyor musun?
Yok.
Bugün nereye gidiyoruz Salih Bey? Senin yüzünü gösteriyorum şu an.
Bugün bir işimiz var. Kızılay'dayız.
Salih'in telefonu e, şey olmuş.
Telefon, telefonu garantiye vereceğim.
Bozulmuş. <laughs> Aynen, babamlardan yedek telefon aldık.
Telefonum bozuldu.
Evet. Karısına telefon almaktan kendine e, bakamayan koca kişisi.
Ya işte. Vefakar, cefakar.
Vefakar, cefakar koca. Helal sana.
Feda, fedakar.
Aynen. Sonra e, ben biberi bir tane istiyorum.
Bir tane küçük bu bir bir şey olmaz.
Sonra işte e, Kızılay'da gezmek istiyoruz biraz.
Hı hı.
Ben gezmek istiyorum. Böyle e, arabayla da gitmeyeceğiz. Metroyla gitmek istiyoruz bugün de.
Kızılay'a gitmeyeli e, yıllar olmuştur herhalde.
Bir, iki, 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 bir buçuk sene oldu herhalde. Çünkü en son gelinliğimi almıştım.
Yani.
<laughs>
Ha doğru, o vardı. E, gez gez gezmeyeli yıllar oldu hani.
O kadar. Gezmedik ama hiç. Evet, gezmeyeli.
E, belki e, yol yolumuz düştü, oradan geçtik ama öyle gezmedik.
Şimdi dedik. Hı hı.
Bayağıdır.
Şimdi dedik metro ile gidelim. Arabayı metroya park edeceğiz.
Hı hı.
Ve e, metro ile Kızılay'a geçeceğiz.
Evet. Şeyimizi
Salih'in düzenine bakar mısınız? Ben hiç böyle düzenlemiyorum. Ama istediğim zaman düzenliyorum da. Neyse, seni hızlandırmaya alalım.
keseyim mi? Şöyle.
Salih.
Efendim.
Artık senden böyle şovlar bekliyoruz.
Yok be, şov değil de hani biraz zeytinyağı gezdiriyorum.
Ben istemiyorum. Sen kendine gezdir.
Niye? İyi olur ama.
Yok, istemiyorum.
Az şöyle domatesin üstüne.
Ben istemiyorum, sen kendine koy.
Tamam. Bazıları böyle domatesin üstüne zeytinyağı dökerler.
Babam.
Kekik.
Babam.
Kekik dökerler.
Zeytinyağı, kekik, hafif de böyle bir pul biber.
Güzel bir aroma veriyor.
Hı hı. Evet, kahvaltılarımız hazır. Böyle. Salih kendine, e, Salih şimdi erkek olduğu için, <laughs> oğlan olduğu için.
Çatallarımızı koyalım. Erkek olduğu için bunu belirtmene gerek yok aşkım.
<laughs> Hayır yani kaslarının ihtiyacı olduğu için demek istiyorum.
Yani. Evet.
Ona iki yumurta, bana bir yumurta. Bana azıcık peynir, ona çok peynir.
Hı. Evet.
Hadi afiyet olsun.
Karışık duruyor biraz ama. Hepsi
Her zaman mutfağa girme ümidiyle.
midede.
Girmen ümidiyle.
Allah!
La havle.
Düştü.
Neyse o nazarın çıktı. Her zaman mutfağa gir diyecektim ya. Çok mu mutfağa az söyledi.
Ne? Ne mut Ne mutfağa gir?
Hemen nazar ettim kendime. Her zaman mutfağa girmen dileğiyle.
Ha, yani müsait olursam girerim.
<laughs> Evet, çok fazla aldığım bu e, maskarayı sormuşsunuz. Galiba bu pastelindi. Pastelin maskarası. Ben bu maskaradan bir tık memnun olmadım. Onu da söyleyeyim. Durun şöyle şunu birazcık bozartayım da. Bolartayım da. Bu maskaradan memnun olmadım. Çünkü çok fazla akıyor. E, tamam çok güzel. Şöyle de göstereyim size. Güzel, bayağı iyi. Ama nasıl bir etkisi var biliyor musunuz? Bu bir akşama kadar şuralarda akıntılar oluyor. Şimdi bugün bunu süreceğim. Siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sürekli bunu e, şey yapıyorum. Neydi? Silmek durumunda kalıyorum. Ya da ben mi bugün? Bugün bir deneyim. Ya fiyat olarak çok iyi bir maskara. Şöyle. Evet. Böyle yaptım. Bakın gözümde şu anda sadece o var. Bayağı iyi bir maskara. Bakalım gün boyu nasıl olacak? Şimdi Salih'le beraber çıkacağız. Kızılay'a geçeceğiz. Ee, o yüzden hemen çıkmam lazım. Evet. Bizim şu anda ilk metro deneyimimiz. Evli olarak ilk metro deneyimimiz.
Bayağıdır gitmedik hakikaten ha.
Ben en son nişanlıyken gittim.
Değil mi? Evet.
<clears throat> Salih de zaten arabayla geliyordu sürekli.
Ben de.
Sen metro ile gitmiyorsun da tren mi kullanıyorsun?
Ben tren kullanıyorum. Tren kullanıyorum.
Biz ama şimdi evli ilk metro deneyimimiz. Uzun zaman oldu ha.
Teyzemişim. Allah.
Aynen. Şimdi binelim bakalım. Bugün bir Kızılay'ı karış karış turlayacağız, gezeceğiz.
Turlayacağız. Aynen.
İki arkadaş gibi.
Evet. Nasıl olacak bakalım.
Ne olacak? Evet, neredeyiz?
Bura, bura Kumrular Sokak. Ankara'yı bilenler bilir. Ee, çok meşhur bir yerdir burası.
Hı hı.
Bir de şurada Ankara'nın en lezzetli et dönerlerden biri e, var. Cici Piknik.
Hı hı.
Yılların eskitemediği yer.
Evet.
Ee, yani herhangi bir şeyimiz yok ama geçerken de gösterelim dedik arkadaşlara.
Aynen. Tanımıyoruz ama en Salih'in en sevdiği yermiş galiba.
Kömürde et döner. Aa, ay, ya şöyle benim benim değil de
Şöyle bakın. Bayağı da sıra var.
Tüm Ankaralıların herhalde.
Ankara'da hani et döner dediğin zaman burayı, bura ilk ondadır yani. Hatta ilk beştedir.
Anladım. Hmm.
Öyle söyleyeyim.
Evet, şu an şu insan seline doğru.
İnsan seline doğru giriş yapıyoruz ama ben Sümeyye ısrar etti. O yüzden giriyoruz.
Uzun zamandır gelmiyorduk.
Evet.
Şimdi geziyoruz bakalım. Evet, bu e, Ceza İnfaz Kurumu iş yurtlarının e, Kızılay'da da yeri var. Hemen şu heykel heykelin çaprazında. E, şimdi orayı da gezdirmek istiyorum sizlere. En azından belki o İstanbul yolu üzerinde ulaşım sıkıntısı olabilir.
Evet.
E, buraya da gelebilirsiniz Kızılay üzerinden.
Olabilir tabii. Sıhhiye'de aslında burası.
Sıhhiye mi oluyor?
Sıhhiye tarafı oluyor.
Ha, Kızılay'da indik biz, aşağı doğru yürüdük. E, hem de görmüş olursunuz buraları, bakalım.
Şeye geçelim.
Bakarız neler var, farklı şeyler mi? Aynı şeyler mi? Nerede?
Dragoncular var burada.
Ha, kılıf.
Telefon üzerinde. Gel kenara.
Evet. Burayı tam anlat sen.
Bura işte Sıhhiye Köprüsü'nün ayak, ayağında.
Ayağında şöyle hemen e, İş Yurtları Kurumu közü.
Soranlar vardı ya.
Evet. Hemen şurada da satış yeri var.
Satış yeri var burada. Yan tarafta da restoranları var.
Hı hı.
İstanbul'un da bir şubeleri daha var. Orası daha büyük. Burası daha küçük.
Hmm.
Bir sürü ürün var yani burada. Deri, ayakkabı, ceket, mont tan tutun. Ee, böyle otantik şeyler. El emekleri. Daha çok el emeği üzerine.
Ama işte orada infaz kurumunda olan, infazda olan insanlar için yapılıyor onlar.
Hükümlülerin yaptığı ürünler.
Hı hı.
El emeği ürünler ama gerçekten kaliteli ürünler bence.
Aynen. Hadi gezelim bakalım bakalım.
Gezelim.
Bak orada İstanbul yolu üzerinde olan gemiler de burada var.
Hmm. Maket.
Hı hı. Böyle hediye de götürebilirsiniz kutulu birilerine.
Hı. İçecek de var bu arada.
Evet, nevresimler de var.
Meyve sebze bazen oluyor.
Hı hı, terlikler de var bakalım. Yastık kılıfları, şile bezi. Aa, tokat bir şile bezi al. altmış T L'ymiş.
Sofra bezi mi?
Ne demek ki bu şile bezi? Şalmış.
Balkona alalım mı?
Şal ama bu aşkım.
Ha.
Sofra bezi değil sanmıyorum. Terlikler ne kadarmış? iki yüz elli T L. Bunlar da güzel oluyor, kaliteli oluyor.
iki yüz altmış.
Hmm. Şuraları da gezelim. Bak orada da bir şeyler var. Buranın yoğurdu efsane oluyor. Bakın bu çantalar yüzde yüz deri, altı yüz doksan T L. Şöyle. Güzelmiş çantalar.
Ha, bak böyle Salih diyorum bundan al kendine diyorum da. Bu da yüzde yüzleri beş yüz T L.
Hmm.
Bunu kullanabilir misin? Aa, Salih şu çanta çok güzelmiş.
Hmm.
Sırt çantası olarak sana okula.
Bu şey değil mi? Bayan değil mi?
Yok erkek.
Olabilir. Ama bin sekiz yüz seksen beş.
Pahalı mı?
Ya pahalı değil aslında.
Evet, biz metrodan indik ama çok yorulduk. Allah gerçekten sürekli böyle gidip gelenlerin yardımcısı olsun. Çok zor bir durummuş metroda. Bir zamanlar ben de çok çektim metroda sıkıntı. Şimdi eve geçeceğiz. Yemek yeriz, ondan sonra da dinleniriz. Dünden kalan tavuk vardı. Onu buzluğa atmadım. Dedim ki yarın yaparız. Muhtemelen onu yapacağım şimdi hemen. Çünkü saat yedi oldu. yedi de olmadı da altı buçuk oldu mu?
Altı buçuk mu oldu?
Hmm.
Eve kendimizi attık.
Hemen yemek yapmaya.
Hemen yemek telaşına.
Çay koyacağım, yemek yaparız. Ondan sonra dinlenme.
Ondan sonra rutine devam.
Ay.
Belki bu video yayınlandığında da on bin olur. Ben sana söyleyeyim.
Ya.
Ben öyle tahmin ediyorum.
E o zaman beni yemeğe götüreceksin.
Şu an mı? Ama şimdi sen bir hafta ürün deniyorsun yani şey olarak.
Tamam, bir hafta sonra götür.
Zayıflama amaçlı. Tamam.
Bahaneye bak. <laughs> Hadi git de ense tıraşını görsünler. Şimdi ben hemen yemeğe başlıyorum. Evet, şimdi şu tavuğu çıkartalım. Dün parçalamıştım. Parça kalsın. Hemen üzerine çok azıcık bir yağ. Daha sonra çok minik bir soya sosu koyacağım. Şöyle bir kaşık bir belki. Şu markanın Kemal Kükre'ninkini kullanıyoruz biz. Hafif tuz, toz biber. Kekik güzel oluyor. Birazcık da kekik katacağım. Tamamdır. Karabiber ve pul biber de kattık mı bitti. Şöyle. Hemen gelince çayı koydum. Salih çayı seviyor. Şöyle. Yeterlidir bu. <coughs> Tamam, bunu da şöyle karıştıralım. Yanına isterse şey yapacağım. Ee, neydi? Adını getiremedim. Erişte yaparım eğer çok isterse. Ya da bulgur pilav istiyorsa onu yapayım. Yani ona göre. O istiyorsa bana bu çok bile yeter yani. Hemen şunu ocağa koyayım. Bu çayı şuraya koyacağım. Bunu buraya alırım. O ısınsın, sonra yağını katarız. Evet, şu şuralar birazcık yağlandı ama kusura bakmayın. O hafif bir yağ bıraktı. Kendi yağıydı. Ee, burada da çorba yaptım. Hemen iki dakikada. Salih sakın şey yapma dedim. Ee, bir de çayı yaptım. Sofrayı da kurduk. Şimdi yemeğimizi yeriz, sonra çayımızı içeriz. Evet. Bütün işi bitirdim. Şunu da şöyle koyayım. Bu burada güzel oluyor. Hani yerde durmasındansa, tezgahın üstünü kalabalıklaştırmaktansa buradan alıyoruz böyle tertemiz. Sizlere de fikir olsun. Şunlar havlu askısı. Bunu ben bu şekilde değerlendirdim. Ve sizler de yapmak isterseniz güzel olur diye düşündüm. Şimdi onu da bir ekleyeyim dedim. Şimdi Salih'e bir bardak çay vereyim. Sonra e, yine dışarı çıkacağız. E, büyük amcamın eşi ameliyat olmuştu. Onun için de dua isterim sizden. Onun e, yanına ziyarete gideceğiz. Annemler gidecekti. Zaten biz gidecektik de e, hafta içi mi hafta sonu çocuklar çal- hani okuyor ya. E, o yüzden rahatsız etmek istemedik. O kızının yanında kızı bakıyor ona şimdi. Rahatsız etmek istemedik.
Annemler dedi ki biz gidiyorken siz de gelin dedi. Hani en azından iki iş olmasın onlara da diye düşündü. Biz de dedik ki tamam o zaman daha iyi olur bizim için de. Aslında çok daha rahatsızım. Sürekli öksürüyorum. Kendimi de hiç iyi hissetmiyorum açıkçası. Yani mümkün mertebe uzak, uzak durmaya çalışacağım. Ee, şimdi biraz Salih'e çay vereyim. on beş dakikaya çıkarız inşallah biz de. Evet, ben şimdi hazırlandım. Şurayı bir kapatayım. Çipot da ortada duruyor. Ee, babamın da şu tip iki kolajenini alayım. Şuydu galiba. Ee, bu arada bunu da size anlatayım. Babamda rahatsızlık var. Mesela yürüyemiyor, yorgunluk var, ağrı var. Ee, ve kemik kıkırdaklarında sıvı eksikliği var. Yani birçok şey var babamda. Ben de bunu e, gerçekten aktarımıza güvendiğim için aldım. Benim kullandığım kolajenden çok farklı. Benim kullandığım kolajen daha çok gençlere hitap eden bir kolajen. Ama bu e, tamamen geleneksel şey ağrılı ya da daha ağır e, yaşlılarımız için olan kolajenlerden. Bunu babam bir hafta deneyecek. Eğer ki memnun kalırsa sizinle <laughs> paylaşacağım. Yoksa asla paylaşmam. Çünkü bu kul hakkına asla girmem. Ee, babam memnun kalırsa, yani oradaki abi de şey dedi zaten, memnun kalırsa bunu kullan, e, öner ya da söylersin. Sakın söyleme dedi o da, Allah var. Ee, şimdi ben bunu babama götüreceğim. O bir kullansın. Daha sonra sizinle inşallah bunu paylaşacağız. Evet, şimdi geldik biz yengemlerden, amcamlardan daha doğrusu. Şimdi de eve geçeceğiz ve dinlenmek istiyoruz. Bugün kapatalım mı bu videoyu burada?
Kapatalım.
Evet, kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha güzel vloglarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.